Katil ABD, Venezuela'dan defol! Katil ABD, işbirlikçi AKP! Katil ABD, işbirlikçi AKP! Emperyalistler, işbirlikçiler, 6. filoyu unutmayın!
ABD'nin Venezuela'ya yönelik saldırısını kınıyoruz. ABD'nin Venezuela'ya yönelik saldırısını ve Latin Amerika halklarına hedef alan girişimlerini en güçlü biçimde kınıyoruz. ABD'nin Venezuela topraklarına, özellikle sivil yerleşim yerlerine yaptığı saldırılar ve Cumhurbaşkanı Nicolas Maduro'nun esir alındığına ilişkin açıklamalar uluslararası hukukun ve Birleşmiş Milletler Şartı'nın açık ihlalidir. Bu saldırı ABD emperyalizminin ürünüdür. Latin Amerika'daki ilerici, kamucu hükümetlere ve halkların bağımsızlık iradesine dönük bir müdahaledir. ABD uzun süredir Venezuela'nın kaynaklarını, özellikle kamulaştırılmış petrol sektörünü hedef almakta. Bölgede yürüttüğü askeri faaliyetler, baskı ve abluka politikalarıyla Venezuela'da, Karayipler'de on binlerce emekçiyi yoksulluğa sürüklemektedir. Venezuela topraklarına yönelik saldırılar, Venezuela'nın egemenliğine yönelik ağır bir saldırı olduğu kadar tüm uluslararası toplum için son derece tehlikeli bir emsal oluşturmaktadır. Uluslararası hukuku açıkça ihlal ederek ülkelere saldırmak, çok taraflılığın yerini en güçlünün hukukunun aldığı şiddet, kaos ve istikrarsızlıkla dolu bir dünyaya doğru atılmış bir adımdır. Bu eylem Latin Amerika ve Karayipler'de geçmişin en karanlık müdahale dönemlerini hatırlatmakta, bölgenin bir barış bölgesi olarak korunmasını tehdit etmektedir. Bu nedenle uluslararası toplumun Birleşmiş Milletler başta olmak üzere bu saldırıya güçlü ve kararlı biçimde yanıt vermesi gerekmektedir. Savaşlar ve askeri müdahaleler halkların değil, emperyalist güçlerin, çok uluslu sermayenin çıkarlarına hizmet eder. Bedeli emekçiler öder. Yoksulluk, sömürü ve güvencesizlik derinleşir. Bu hukuksuz saldırı derhal durdurulmalı, abluka ve yaptırımlar son bulmalıdır.
Mersin Emek ve Demokrasi Platformu olarak halkların kendi kaderini tayin hakkını, barışı ve uluslararası hukuku savunmaya devam edeceğiz. Bu saldırılar karşısında Latin Amerika halklarının yanındayız. Bölgedeki emekçiler ve demokrasi güçleriyle dayanışma içinde olacağız. Enternasyonal dayanışmayı büyütmeye devam edeceğiz. Mersin.